Merhaba arkadaşlar, ben Ergün Aydoğdu. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Tekrar bir değerli madenler analiziyle karşınızdayım. E, altında şöyle bir formasyon hareketi vardı arkadaşlar. Geçen hafta bunu sizlere sizlere çizmiş ve bunu sizlerle paylaşmıştım. E, geçen hafta Cuma günü şu yeşil mum hareketini ons altın yapmıştı arkadaşlar. Bu formasyonun üst bantını yukarı yönlü kırıp bu formasyonun üst bantının üstünde ilk kapanışı gerçekleştirmişti. E, yaptığım analizde sizlere şunu söylemiştim. Pazartesi de bu formasyonun üstünde kalmayı başarırsa e, ons altında yukarı yönlü hareket beklentimiz e, devam eder demiştim. Ama salı gün dikkat ederseniz salı günü de e, sert satışlarla tekrar e, bu formasyonun içine giren, bu formasyonun içinde bir kapanış gerçekleştiren ons altın gördük. Perşembe günü de tekrar hareketlilikle birlikte bu formasyonun üst bantını yukarı yönlü geçti ons altın. E, ve ilk kapanış geldi. E, Cuma günkü kapanışta e, bu formasyon çizgisinin üstünde geldi ve olumluydu. Pazartesi günü yarın e, dikkatle takip edeceğimiz seviye şu, şurası arkadaşlar. Bu formasyonun üst bantının olduğu yer e, bin sekiz yüz doksan dolar, bin sekiz yüz doksan bir dolarlar. E, ons altın en düşük bu seviyeleri görürse bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bir dolarları, bin sekiz yüz doksan bir dolarları tekrar yukarı yönlü hareketle birlikte bin dokuz yüz iki dolarlar yukarı yönlü geçilirse e, öncelikle bin dokuz yüz on üç on dört dolarlar, daha sonra da bin dokuz yüz otuz dört dolarların yukarı yönlü geçilmesiyle birlikte e, yukarı yönlü bir hareket e, görmemiz ons altında ihtimaller dahilinde. Ama burada dikkatle e, önemli takip etmemiz gereken nokta ons altının bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz doksan birlerin en düşük fiyat olarak görmesi arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan dolarların altında bir fiyat okumaya başlarsak ve de bu hareketlilik aşağıdaki şu destek noktamızı şu şu seviye arkadaşlar. Burada hareketli ortalama desteğimiz var. bin sekiz yüz seksen dört dolarlar. bin sekiz yüz seksen dört dolarların altına da e, gelişler görürsek ons altında. Burada da dikkatli olalım. Bu satışlar bu sefer de e, bu formasyonun alt bantına kadar burada bir destek noktamız var. O seviyeyi de sizlere söyleyeyim arkadaşlar. E, bin sekiz yüz kırk dolar, bin sekiz yüz kırk bir dolarlara kadar e, satışın devam etmesi e, mümkün gözükür böyle bir durumda. bin sekiz yüz kırk dolarların aşağı yönlü geçilmesi halinde de e, karşımıza şöyle bir bant hareketi çıkar arkadaşlar. O zaman da çok dikkatli olmamız gerekecek.
bin sekiz yüz kırk dolarlarda aşağı yönlü geçilirse satışlar hızlanır ve bu sonra şu çizmiş olduğum bant hareketinin alt noktasına doğru, yani tam seviye söyleyelim, bin altı yüz seksen dört dolarlara, bin altı yüz seksen yedi dolarlar, bin altı yüz seksen dört dolarlar, o seviyelere doğru sert satışlar görebiliriz. Bundan dolayı pazartesi ve pazartesiyi takip eden günlerde ons altını yakından takip edeceğiz arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan doların altına gelmeyen ons altın görmemiz durumunda tekrar bin dokuz yüz iki dolarları yukarı yönlü geçer ve bunun üstünde de kalıcılık sağlarsa ons altında tekrar yukarı yönlü bir hareket gör-, görme ihtimalimiz çok yüksek olacak. Benim beklentime gelince arkadaşlar, benim beklentim değerli madenlerde yukarı yönlü hareketin devamı. Devamını bekliyorum ama tabii ki gene de dikkatli olmakta, biraz önce verdiğim seviyeleri yakın takip etmekte büyük fayda var diye de düşünüyorum. Gram altın analizine geçelim. Gram altın analizine geçtiğimizde de arkadaşlar, gram altında daha önceden bahsettiğimiz formasyonun üzerinde hareketliliğimiz devam ediyor. O formasyonu tekrar şöyle çizelim. Evet. Bu simetrik üçgen formasyonunun üzerindeki hareketliliğimiz devam ediyor. Henüz şu seviye kırılmadı arkadaşlar. dört yüz doksan iki T L seviyesi yukarı yönlü kırılmadı. Ee, bunu yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Ee, eğer e, dört yüz doksan iki T L üstüne çıkmayı başarır ve bunun üstünde de e, gram altında kalıcılık görürsek, e, ons altın e, da bunu destekler, e, dolardan da e, destek bulursa, e, daha önce sizlere söylediğimiz e, beş yüz elli üç T L'lere doğru gram altında hareket beklentimiz halen devam ediyor. Bu öngörümüzü haftalar öncesinden sizlerle paylaşmıştık. Bu öngörümüzde bir değişiklik yok. Bu formasyon yukarı yönlü kırıldı. Bunun teyidi de geldi. Fakat formasyonun üst bantı dört yüz doksan iki T L'ler yukarı yönlü geçilemedi. Bu dört yüz doksan iki T L'ler geçilir ve bunun üstünde de kalıcılık görürsek söylediğimiz gibi formasyondan kaynaklı beş yüz elli üç T L'lere doğru bir hareketlilik gram altında görebiliriz. Bu öngörümüzün devam ettiğini sizlerle tekrar yatırım tavsiyesi olmadan paylaşalım ve gümüş analizine geçelim. Gümüş analizine geçtiğimizde de arkadaşlar gümüşte sizlerden gelen sorular var. Ee, otuz dolar seviyesinden kar al, al yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir demiştik.
E, ve bu seviyelerden satışlar gelmişti. yirmi iki dolar seviyelerinin biraz altını test ettikten sonra tekrar yirmi iki dolarlarda hareket ederken artık bu seviyelerden alıma geçebilirsiniz diye öngörü paylaşmıştım. E, sizlerden gelen soru şu: tekrar yirmi iki dolarlara bir, hatta yirmi bir dolarlara doğru bir satışın gelme ihtimali var mı diye, e, alım için buraları bekleyelim mi diye soru soruyorsunuz. Arkadaşlar buna net bir şekilde evet bu seviyelere tekrar gelecek diyebilmem mümkün değil. Ama bu seviyelere tekrar gelme ihtimali var mı? Elbette var. Şöyle bir düşüş trendimiz var arkadaşlar. E, bu düşüş trendinin henüz üstüne çıkamadık. Bunu bu çizgiyi alıp e, şöyle dip seviyelerine koyduğumuzda ve tekrar yukarıdaki düşüş trendini çizdiğimizde karşımıza şöyle bir bant hareketi çıkıyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz bunun içinde bir üst bantta bir alt bantta hareketlilik devam ediyor. Alt banta vurduk tekrar. Bu hareketliliğin devamıyla birlikte üst banta doğru bir hareketlilik beklenebilir. Yani yirmi yedi dolarların üstüne doğru bir hareketlilik beklenebilir. Bu hareketlilik gerçekleşmeden pazartesiyle birlikte aşağı yönlü bir satış gelmesi halinde de şuna dikkat edin arkadaşlar. Diyelim ki pazartesi piyasa satıcılığı açıldı ve yirmi üç nokta elli üç dolarların altına gelen bir gümüş hareketi görüyoruz. Evet, böyle bir durum, böyle bir ihtimal dahilinde evet tekrar yirmi bir yirmi iki dolarlar, hatta yirmi bir dolarların biraz altı bile görülebilir arkadaşlar. O seviyede şöyle söyleyeyim sizlere, bantın alt noktasından kaynaklı yirmi nokta yetmiş dolar seviyesi. Ama bunun yüzde yüz olacak diye bir kayda yok. Bu e, satışların gelmesi ve bu destek e, hareketli ortalama destek fiyatımızın aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte gerçekleşecek bir durum. E, benim öngörüme gelince arkadaşlar ben e, hareketliliğin devamını ve üst banta doğru bir hareketlilik bekliyorum. E, yirmi yedi dolarlara doğru bir hareketlilik bekliyorum. E, böyle bir durumda da e, yirmi yedi dolarların yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağı bizler için önem arz edecek arkadaşlar. Hatta yirmi yedi nokta yirmi iki dolar seviyesi tam oraya denk gelen bir durum var. Bu seviyenin aşılıp aşılmayacağını çok yakından takip etmemiz gerekecek. Bu seviye yukarı yönlü geçilirse zaten bir sıkıntı yok. Bu gümüşün yukarı yönlü gitme isteğinin arttığını bize gösterecek ve e, şu yirmi sekiz nokta doksan iki ve e, yirmi dokuz nokta seksen dolarların e, dolarlardaki direncin yukarı yönlü kırılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama bu üst banta yirmi yedi nokta yirmi iki dolarlara vurup da bu seviye yukarı yönlü kırılamazsa buradan gelecek satışlarda da tekrar dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar.
Böyle bir durumda da tekrar yirmi, yirmi altı nokta seksen beş dolarlar aşağı yönlü geçilirse e, burada da yirmi beş nokta elli üç dolarlarda elli beş dolarların kırılıp kırılmayacağını çok yakından takip edeceğiz. Bu seviyenin de altında yirmi üç nokta elli altı dolarda bulunan hareketli ortalama seviyemiz arkadaşlar. Bu seviyenin de kırılıp kırılmayacağı çok önem arz edecek. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte yirmi yedi dolarlardan gelen satışlarla birlikte tekrar bu alt band yirmi nokta yetmiş dolar seviyeleri test edilebilir. Bunun için bu sıkışma hareketini e, ne yönde kırılacağını yakından takip etmemiz çok önem arz edecek arkadaşlar. Gram gümüş analizine geçelim. Gram gümüş analizine geçtiğimizde de arkadaşlar gram gümüşte de e, şöyle bir formasyon var. Bunu çizelim. Evet. Evet. Bu formasyon içinde hareket yapan e, gram gümüş fiyat, e, gram gümüşü görmekteyiz arkadaşlar. E, üst bantta vuruyor. Oradan satışlarla alt bant, tekrar bir deneme ile birlikte üst bant, gelen satışlarla birlikte tekrar bir alt bant denemesinden sonra tekrar üst banta doğru bir hareketlilik ve üst banta vuruyoruz. Buradan gelen satışlar var arkadaşlar. Fakat haftalık kapanışımız, cuma günkü kapanışımız hareketli ortalama fiyatının tam üzerinde gerçekleşti. Bu satışların devamıyla birlikte tekrar alt bantta doğru bir hareketlilik gram gümüşte görmemiz mümkün mü? Elbette mümkün. Teknik olarak e, bunlar e, mümkün olan durumlar arkadaşlar. Satışlar devam ederse altı nokta on beş dolardaki hareket ortalama fiyatının altına iner ve altı T L'lerde aşağı yönlü kırılırsa şurada hareket ortalama desteğimiz var arkadaşlar. Bakın beş nokta seksen dört T L. Bu seviyenin de kırılmasıyla birlikte elbette bu bantın alt noktasına doğru beş nokta yirmi T L'lere doğru satışın gelmesi ihtimaller dahilinde. Ama ben pazartesiyle birlikte hareketliliğin yukarı yönlü devamını bekliyorum. altı nokta on dört dolar seviyeleri e, seviyelerinden gram gümüşün destek bulacağını ve yukarı yönlü hareketle birlikte altı nokta kırk altı T L'de bulunan bu bant, üst banttan kaynaklı bir direnç noktamız var. Bu bir de arkadaşlar bu seviye bir de e, hareketli ortalama direnç noktamızın olduğu seviye seviyelere çok yakın. E, bu hareketle birlikte altı nokta kırk dört T L'ler ve altı nokta kırk sekiz T L'ler yukarı yönlü geçilirse e, buradan şunu anlayacağız. E, bu üst bantın kırılması ve hareketli ortalama fiyatımızın yukarı yönlü geçilmesiyle birlikte e, gümüşte yukarı yönlü gitme isteğinin arttığını düşüneceğiz arkadaşlar. E, bu durumdaki kalıcılıkla birlikte gümüşte hareketlilik devam edecek. Önce altı nokta seksen yedi, daha sonra da yedi nokta sıfır sekiz T L'deki direnç noktalarının aşılmasıyla birlikte daha önce sizlere bahsettiğimiz sekiz nokta yetmiş T L'lere doğru gram gümüşte bir hareketlilik görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Bizim beklentimiz neydi onu tekrarlayalım. Yukarı yönlü hareketin devamıyla birlikte e, bu üst bantın e, yukarı yönlü kırılacağı, yukarı yönlü kırılacağı ve hareketin e, gram gümüşteki hareketin devamı yönünde bir beklentimiz var. Bunu da e, yatırım tavsiyesi olmadan bu öngörümüzü sizle paylaşmış olalım. Platin analizine geçelim. Platin analizine geçtiğimizde de arkadaşlar platinde aylar öncesinden sizlere şöyle bir düşüş trend çiz, düşüş trendi çizmiştim. Ee, evet şöyle. Ee, bu düşüş trend çizgisini e, Temmuz ayında yukarı yönlü e, geçmiştik ve kapanışımızda arkadaşlar e, bu trend çizgisinin tam üzerinde gerçekleşmişti. O zamanlar sizlere şunu söylemiştim. Ağustos ayındaki kapanışımızda bu trend çizgisinin üzerinde gerçekleşirse bin kırk dolar, bin kırk üç dolar seviyeleri, yani şu seviyeler yukarı yönlü geçilirse platinde Eylül ve Ekim'de hareketlilik görebiliriz demiştim. Bu hareketliliğin de bin beş yüz bin altı yüz dolarlara kadar devam edebileceği yönünde öngörülerimi yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmıştım. Dediğimiz gibi Temmuz'dan sonra Ağustos'ta bu trend çizgisinin üstünde e, kapanış gelmişti. E, bu durumda teknik olarak bu formasyonun kırıldığını, düşüş trend çizgisinin kırıldığını söyleyebiliyorduk. Eylül ayında da e, tekrar yukarı yönlü bir hareketlilik gördük arkadaşlar. dokuz yüz seksen üç dolarları e, zorladık. Beklentimiz e, bin kırk üç dolarların yukarı yönlü geçilip yukarı yönüne gitmesi yönündeyken e, tam bu seviyelerden platinde sert satışlar gördük ve tekrar e, trend çizgisinin altına bir sarkma gerçekleşti. Bu sarkmadan sonra aylık kapanışımız bu çizginin üzerinde olsa da Ekim ayı kapanışı e, önemli bir duruma geldi arkadaşlar. Ekim ayında tekrar bu trend çizgisinin üstünde bir kapanış yapıp yapamayacağımız e, platin için ileriye dönük e, bizlere e, e, bilgiler verecek.
Burada sizlere e, söyleyeceğim durum şu arkadaşlar. Evet, beklentimiz yukarı yönlüydü. Halen de bu devam ediyor. Ama platinde e, Eylül ayındaki bu satışlar neden geldi? Bunu biraz açmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki gümüşte ben sizlere bir öngörü paylaşmıştım. on üç dolarlı seviyelerden alım yapmanın uzun vadede e, güzel kar bırakacağı yönünde. E, hatta daha sonraki analizlerimde şöyle demiştim. on üç dolardan alım yapmak yerine e, sorunsuz bir alım noktası var. O da düşüş trendinin kırıldığı seviyeler. on yedi dolarlar, on sekiz dolarlar, hatta yirmi dolarlara kadar alım yapanlar e, çok güzel karlar elde edecek diye öngörü paylaşmıştım. Burada da e, büyük başarı elde etmiştik. Sizler de bunu uygulamıştınız ve sizler de e, büyük karlar elde etmiştiniz. Platinde de aynı durumu görünce, hareketlilik de bu yönde e, devam edince platinde alımlar artmıştı arkadaşlar. E, dikkat ederseniz platini e, dillendirmeyen herkes artık platin demeye başlamıştı. Ve platine e, yoğun talep vardı ve yol, e, platinin e, yükseleceği yönünde büyük beklentiler oluşmuştu. Bu da platine alımlar getiriyordu. E, bu piyasa yapıcıların işine gelmedi arkadaşlar. Piyasa yapıcılar bir anda e, beklentileri kırmak için e, satışa geçtiler. Bu satışlar biraz daha aşağı yönlü devam edebilir mi? Elbette. E, sekiz yüz on dolarlara e, ve yedi yüz altmış dolarlara doğru bir satışın gelmesi de teknik olarak mümkün gözüküyor arkadaşlar. Ben bu saatten sonra platinde hiç kimsenin satış yapmasını uygun görmüyorum. İmkanı ve T L'si bulunanların platindeki her düşüşü alım yönünde değerlendirmesi gerektiği yönündeki öngörümü de hala korumaktayım. Her düşüş platinde e, alım yönünde değerlendirmek uzun vadede karlı olacaktır diye de öngörümü koruyorum arkadaşlar. Belki bir ay, belki bir buçuk aylık bir zaman kaybımız olacak. Ama uzun vadede platin e, öngörülerimiz doğrultusunda hareketine devam edecek diye de düşünüyorum. Tabii ki bunların hepsi benim düşünce ve öngörülerimdir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Gram platin analizine geçelim. Gram platin analizine geçtiğimizde de arkadaşlar gram platinde şöyle bir formasyon hareketi var. Evet, şunu şöyle çizelim. Şöyle. Evet. Bu çizmiş olduğumuz formasyon hareketi var. Bu formasyon hareketi yirmi bir Eylül Eylül'de aşağı yönlü kırılmıştı. Ee, ve yirmi dört Eylül'de de iki yüz bir T L'lere de kadar bir satış gelmişti platinde. Buradan hızlı bir toparlanmayla tekrar e, gram platin bu formasyonun içine girmeyi başardı. E, daha sonraki günlerde formasyonun altına sarkmalar olsa da e, bu formasyon içinde kalmayı başardı arkadaşlar. Pazartesi günü de e, iki yüz on dokuz T L'lerin üstünde kalmayı başarır ve yukarıda da iki yüz yirmi nokta altmış dört T L'nin üstüne çıkmayı başarırsa ben e, gram platindeki hareketin e, iki yüz yirmi beş T L'deki e, direnç seviyesini kırmak üzere yukarı yönlü hareket sergileyeceğini, bu iki yüz yirmi beş T L'de bulunan hareketli ortalama fiyatımız, bu seviyeyi önemsiyorum. Birkaç defadır e, burayı zorluyoruz. bir, iki, üç, dördüncü defa. Bu beşinci defa bir deneme olacak. Ben e, bu sefer e, gram platinin iki yüz yirmi beş T L'de bulunan hareketli ortalama direncini yukarı yönlü kıracağını düşünüyorum. E, böyle bir durumla birlikte iki yüz otuz yedi T L'de bulunan e, iki yüz otuz yedi T L, iki yüz otuz sekiz T L'de bulunan direnç noktamızın da aşılmasıyla birlikte e, bu formasyondan kaynaklı iki yüz yetmiş T L'lerde bir e, hedefimiz vardı. Oraya doğru bir hareketlilik gram platinde bekliyorum arkadaşlar. Değerli madenler için burada bir toparlanma yapalım arkadaşlar. Sizlere teknik durumları bahsettim. E, teknik durumlarda aşağı yönlü nereye gelebilir, yukarı yönlü nereye gelebilir? Altın için, gümüş için, platin için bunları paylaştım. Benim öngörüm önümüzdeki hafta pazartesi ile birlikte değerli madenlerde yukarı yönlü bir hareketlilik göreceğimiz yönünde arkadaşlar. Ben e, pazartesi ile birlikte altında, gümüşte ve platinde e, yukarı yönlü bir hareketlilik beklentimi sizlerle paylaşayım ve videoma da burada son vereyim arkadaşlar. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenir, yorumlarınızla bana katkı vermeye devam ederseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.